Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir Gönen ilçe merkezine yaklaşık dört kilometre mesafede olan bir köyümüzde bir köy evimizin çekimini yapmak için geldik. Şu an ben köy evimizin bahçesindeyim. Köyün içerisinde bir yerdeyiz. Çok güzel bir bahçemiz var. Burası müstakil bir ev. Birazdan bilgilerini hepsini size yavaş yavaş aktaracağım. Burası satılık bir ev. İlk önce size bahçe sınırlarını bahsederek başlamak istiyorum. Tam metrekareyi de hem ekrana yazacağım hem birazdan söyleyeceğim. Bakın şurada sınırımız. Şu ahırımızı içerisine alıyor. Bakın şu duvara kadar damın arkasından. Evimiz burada. Sağ tarafta da yine sınırımız şu şekilde. Şu malzemenin adını bilmiyorum. Şu şekilde yola kadar devam ediyor. Kaç metrekareydi abi burası?
yedi yüz yirmi dört.
Kaç?
yedi yüz yirmi dört.
yedi yüz yirmi dört. Tam yedi yüz yirmi dört metrekare arsa alanına sahip. Evimizin girişi de buradan başlıyor. Şurayı da göstereyim. Burası da bahçe kapımız. Size bir evin önündeki yolu göstereyim ilk önce.
Eğer okey veriyorsanız kapora göndereceksiniz abi. Ben de
Şöyle bakın. Caddeye çıktım. Az ileride meydan var. Meydanı da bu araya ekleyeceğim ben, meydanın da görüntüsünü. Yerler parke taş. Evimize de buradan giriş sağlanıyor. Bahçemize. İlk önce bahçeyi tanıyalım. Sonra evin içinde size göstereceğim. Kapıyı kapatalım bir. Bakın hemen sağ tarafa ev sahibi, sahibimiz biberlerini ekmiş. Kendisi doğal bir yaşam sürdürüyor burada. Burada bir adet ceviz ağacımız var. Üzerinde bayağı olgunlaşmış cevizler mevcut. Yine onun arkasında ceviz ağacı var. Yine burada bir ceviz ağacı var. üç dört tane burada ağaç var. İncir ağacımız. Ay.
Bakın buraya lahanalarını ekmişler. Güzel bir ekim dikim alanı. Evimizin elektriği, suyu, tüm abonelikleri bağlı. Tapuda da resmiyette de ev olarak geçiyor. Şöyle devam ediyorum. Bakın sulamak için yağmurlama sulama aparatını takmışlar oraya. Envai çeşit meyve ağacı mevcut. Bahçe sulaması için iki adet çeşmesi var. Biri arka tarafta. Hemen şuradan evin içerisine giriş sağlanıyor. Eve girebilir miyiz?
Tabii ki.
Yan, ha, burası şey ardiye gibi yapmışsın bu tarafı.
Burası şey, daha doğrusu çardak gibi, çardak oturma yeri gibi.
Depo gibi. Çardak. <laughs> Şöyle önünde verandası var. Tamam. Şöyle bir giriş kapımız var.
Bir odası.
Bir tane küçük odamız.
Burası.
Yerler şey kaplamışsın galiba. Arka bahçeye bakan cam. Devam ediyor muyuz böyle?
Tabii tabii.
Şurada bir adet lavabosu var. Mutfağı burası galiba abi.
Karşısı mutfak. Evet, evet. Karşısı mutfak.
Şöyle aydınlatalım. Işık var mı abi orada?
Işığı yanmıyor biraz, yan, yarım yanıyor doğrusu.
Yanmıyor mu? Tamam.
Aynen öyle. Olsun.
Bu taraf şöyle. Bunun yanıyor mu?
Yanmıyor.
Heh. Bir adet banyomuz var. Böyle devam edeyim mi?
Evet. Şu kapıyı da zorlarsanız orası da ha, görünüyor zaten burada.
Yine şurada da bir lavabomuz var. Buradan dışarı mı çıkıyor yine? Arka bahçeye mi çıkıyor?
Arka bahçe. Evet, burası arka bahçe.
Tamam. İki odalı bir ev burası. Gürkan şöyle sağ çekilir misin? Hemen girişimiz de bu şekilde. Yine arka bahçeye gidelim. Şimdi güneş ters açıdan döneceğim birazdan bu tarafa. Burada da hem büyükbaş hem küçükbaş hayvan bakabileceğiniz bir adet ahırımız var. Ahırımız sağlam durumda. Şu an içerisinde salma tavuklar var. Kaçmasınlar diye kapısını da açmıyoruz. Hemen şurada nar ağacımız var bahçede. Birçok meyve ağacıyla çevrili bir yer burası. Ee, güzel bir bakım ve temizlik gerektiren bir bahçe. Derlenip toparlandıktan sonra çok kolay bir şekilde kullanılabilir. Kiraz ağacımız var.